Arkadaşlar ABC elemandır reel ve ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin diskriminantı b kare delta eşittir b kare eksi 4 ac ve kökleri x1 ve x2 olsun. Demiş ki x1 eşittir b eksi kök delta bölü 2a, x2 eşittir b artı kök delta bölü 2. Arkadaşlar az önceki sorunun çözümünü biz o kadar formül kullanmadık, bulduk. Bu da hazır şekilde sana vermiş. Tamam, demiş ki x1 çarpı x2 çarpı a ve c türünde. Ne arkadaşlar, ne duruyoruz? Hemen çarpalım. X1 çarpı x2 bakalım ne gelmiş. Arkadaşlar x1 çarpı x2 zaten c bölü a demek değil midir? Evet. C bölü a'dır. Değerli arkadaşlar, şimdi bu ifadede kökleri çarparsanız x1 çarpı x2 çarparsam ne yapar? B eksi kök delta bölü 2 tane a çarpı çarpı b artı kök delta bölü kaç tane? 2 tane a. Arkadaşlar bu iki kare farkı demek değil midir zaten arkadaşlar? Yani bu iki kare farkı olduğu için ben buna b'nin karesi eksi kök delta'nın parantez karesi diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirim. 2a ile 2a çarptım 4 tane a kare yapmaz mı? O da kim yapacak? C bölü a mı yapacaktır? Hocam ben buradan hareketle bu ifade zaten direktmen ne çıkacaktır? B kare eksi kök delta değil mi? Kök delta kimdi? Arkadaşlar sana delta vermiş. Direktmen kök birinin götü delta yani b kare eksi 4 tane AC gelmez mi? Evet. Bölü 4 tane a kare eşittir C bölü A mıdır? Doğru mudur? Doğrudur. Değerli arkadaşlar bakın ben bu ifadeyi çarparsam, yani daha doğrusu dağıtırsam eksiği, hocam b kare eksi b kare artı 4 tane AC doğru mudur? Bölü 4 tane a kare yapmaz mı? Hocam bunlarla vedalaştık. Yani ne kaldı arkadaşlar? Aslında ne kaldı? 4 tane A C bölü 4 tane A kare çıktı. 4'ler de gitti. A'lar da bir tanesi gitti. Yani yukarıda ne kaldı? C bölü A. A sana kökler çarpımı kimmiş? X1 çarpı x2 neye eşitmiş? C bölü A'dır. Zaten normalde de x1 çarpı x2 C bölü A değil midir? Evet. Hocam x küp eksi 2 tane x kare eksi 9x artı 18 eşittir 0 denklemin gerçek köklerinin toplamı kaçtır demiş. Ne arkadaşlar bakıyorum ifade 3. dereceden bir denklemdir ama olsun, korkulacak bir şey yok. Öncelikle ben bu ifadeyi gruplandırayım. Tak tak. Yani bu ifade x kare parantezine alırsam x eksi 2 eksi 9 parantezine alırsam x eksi 2 eşittir 0 mıymış? Hocam tırın tırın tırın. X eksi 2 ortak mıdır? Aynen öyle. X eksi 2 aldım. Hocam birinci terimde x kare kaldı. Eksi 2. terimde 9 eşittir 0 mıdır? Bunu bir adım daha düzenleyeyim. X eksi 2 çarpı değerli arkadaşlar bu iki kare farkı yazıyorum. X eksi 3 çarpı x artı 3 eşittir kime eşitmiş? 0'a. Hocam kökleri artık tane tane yazıyorum. X birim ne çıkar? 2. X2 ne çıkar? 3. Yani sadece bunu işaret edeceğiz. X3 ne yapar? Eksi 3. Denklemin gerçek köklerini topla. Topla ne olacak? X1 artı x2 artı x3. Bir zahmet topla. Eksi 3 artı 3 bunu götürdü ne yapar? 2.
Evet, evet, evet. Hocam şu karedir. Peki gözükmüyor pek. Heh. Öncelikle değerli arkadaşlar. Hocam ben burada da hareketle x kare eksi 4 tane x'e de t dersem sanki soru bitmiştir. Tabi öncelikle burayı bir düzeltmem lazım. Hocam x kare eksi 4 tane x'in karesi eksi, bakın bu x'in iki paranteze alıyorum. Ne yapar? X kare eksi 4 tane x olmadı mı? Eksi 15 eşittir 0 mıdır? Artık kimdir? T kare eksi 2 tane t eksi 15 eşittir 0. Dık dık eksi 5'e 3 müdür? Hocam bunları da yazayım. Yani t eksi 5 çarpı t artı 3 eşittir 0 mıymış? Evet. Arkadaşlar burada ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Güzel soru. T yerine sadece x kare eksi 4x. O bitmiştir. X kare eksi 4 tane x eksi 5 çarpı arkadaşlar x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 mıymış? Hocam buradan da x'e x eksi 5'e 1 midir? Buradan da x'e x eksi 3'e eksi 1 midir? O zaman son hallerini yazıyorum. Yazayım, yazayım. Yani değerli arkadaşlar bu ifade x eksi 5 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 1 eşittir 0 mıymış? Yani x ya 5 çıkar. Buradan eksi 1 çıkar. Buradan x 3 çıkar. Buradan x ne yapar? 1 çıkar. Benden çözüm kümesi istemiş. İstesin. Aha isteme benden makber. Avucunu açmış seni bekliyor gül yüzlü peygamber. Öyle. Ya. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu da bitti. Her şey böyle bitiyor. Vay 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 vay. Vay ki ne vay. Arkadaşlar kırmızı güzel bir renktir. Hiç denemedik. Bakalım kırmızı. Şimdi ABC elemandır reel ve x eksi 2'nin karesi eşittir c artı 4 denklemin kökleri a ve b'dir. A eksi 5 çarpı artı 1 artı 2 5'te 0 ise b sayısı aşağıdaki hangisi olabilir? Olabilir dediği için arkadaşlar şıkları yazmak zorunda kaldık. Peki, peki, peki. Değerli arkadaşlar böyle bir soruya baktığım zaman uzun hava söylesim geliyor ama boş ver. Uzun hava sonra söyleyeyim. Hocam bunu açayım. X kare eksi 4 tane x artı 4 eşittir c artı 4 müdür? 4'lerle vedalaştık. Öncelikle ne çıktı? X kare eksi 4 tane x a eşittir c mi çıktı? Aynen öyle. Değerli arkadaşlar benim şöyle bir bilgim var. Arkadaşlar kök denklemi sağlar sağlar. Sağlar mı sağlar? Hocam ben burada a yerine yazarsam yani a kare eksi 4 tane a kime eşitmiş? C miymiş? A, b de yerine yazarsam ne yapacağım? B kare eksi 4 tane b eşittir c. Belki bir şey görür mü görmem ama bunlar refleks olarak yaz. Hocam şunu bir dağıtırsam. Buradan dağıtırsam buraya ne gelir?
Arkadaşlar bunu dağıttım. A kare eksi 5 artı 1 de eksi 4 tane A artı eksi 5 mi yapar? Aynen öyle, eksi 5 artı 2 tane B eşittir 0 mıymış? Değerli arkadaşlar, A kare eksi 4A benden B istediği için aha şunu yazarsam ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz diyorum. Yani A kare eksi 4A gördüğüm yere kim yazacakmışım? Ne yazacakmışım? Arkadaşlar. Yani B kare eksi 4B fark eden bir şey var mı? Yok. Yani burada ne yazacakmışım tekrar? Yani B kare eksi 4B buradan direkt kök yerine, yani A kare eksi 4A yerine ne yazacakmışım? C yazacağım. Tamam. Arkadaşlar burada C yazarsam eksi 5 artı 2 tane B eşittir 0 mıymış? Arkadaşlar C gördüğüm yere kim yazacakmışım? Aha da B kare eksi 4 tane B yazacakmışım. Doğru mudur? Artı 2 tane B burada var. Eksi 5 eşittir 0. Tamam. Hocam B kare eksi 2 tane B. Bunlarla düzeldim. Eksi 5 eşittir 0'mış. Bak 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 bak. Hocam deltası bir gözücüye bakın. Delta B kare eksi 4 alacağım. 4 eksi eksiyle çarptım. Artı evet. Artı delta büyük 0 arkadaşlar. İnceledim. Delta büyük 0. Hocam o zaman diyorum ki ben deltasından ziyade ben bu ifade az önce bir yöntem öğrettim. İfadeyi tam kare tamamlama yöntemi kullanıyorum. Yani B kare eksi 2 B'nin yarısı 2'nin yarısı 1. 1'in karesi 1. 1 ekledim. Eksi 1 ekledim. Eksi 5 eşittir 0. Yani B eksi 1'in şurası parantez karesi olmayacak mı? Olacaktır tabii ki. Eksi 1 eksi 5 daha. Eksi 6 bir tarafa attım 6. Yani hocam B eksi 1'in parantez karesi kaça eşitmiş? 6'ya. Her tarafı kök içine alırsam alayım buradan uzatmayayım. Aha hocam B eksi 1 mutlak kullanıyorum. Tek tek eşittir kök 6 mıdır? Değerli arkadaşlar B eksi 1 ya kök 6'dır ya da B eksi 1 kime eşitmiş? Eksi kök 6'dır. Arkadaşlar buradan hareketle B eşittir 1 artı kök 6. Değerli arkadaşlar buradan hareketle B eşittir 1 eksi kök 6. Şimdi benden bakıyorum şıklarda ne var? 1 artı kök 5, 1 artı 1 eksi kök 6 var mıdır? Vardır tabii ki. Aha da buradaymış. Son sorumdayım arkadaşlar. ABC sıfırdan farklı birer gerçek sayı demiş. AX kare artı BX artı C eşittir 0 denklemi katsayıları arasında A eksi 9B eksi 3C eşittir 0 bağıntısı vardır. Bu denklemin kökler toplamı 1 ise kökler çarpımı kaçtır? Ne arkadaşlar? Kökler toplamı bana 1 dememiş mi? 1 demiş. Tamam, niye kızıyorsun? 1 demişse biz de 1'e. Oo, kahverengi çok severim. Kahverengi hiç kullanmadım ha. Hocam. Evet kökler toplamı. Hocam kökler toplamı yani x1 artı x2 eksi b bölü a kime eşitmiş? 1'miş. Buradan da içler dışarı çarpımı yaparsam eksi b eşittir a olmaz mı? Arkadaşlar yani aslında a gördüğüm yere diyor ki eksi b yaz. Şu denklemde a gördüğüm yere ne yazacakmışım? A gördüğüm yere ne yazacakmışım? Eksi b. Eksi b eksi 9 tane b eksi 3 tane c eşittir 0 mıymış? Arkadaşlar eksi 10 tane b eksi 3c eşittir 0'mış.
Pardon. Hocam buradan da öbür tarafa atarsam benden ne istiyorum bu arada? Kökler çarpımı. Yani benden x1 çarpı x2 yani c bölü a'yı istemiş. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Dararararan. Arkadaşlar ben az önce bir a gördüğüm yere ne yazdım? A gördüğüm yere arkadaşlar pardon. Tamam, sıkıntı yok. Şu denklemde eksi 10 tane b mi yazacağım? Eksi 10 tane yani b aslında b buradaki eşitmiş. B buradaki eşitmiş. Eksi a'ya değil midir? Evet. B yerine eksi a yazarsam burası ne yapar? Artı 10 tane a eşittir. Eksi 3c'yi öbür tarafa at. 3c yapmaz mı? Bakın mesele c bölü a'yı elde etmektir. O zaman ben diyorum ki buradan hareketle 10 bölü 3 eşittir c bölü a olacakmış. Güzel. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Değerli arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkese tekrardan iyi çalışmalar.